Konumuz Nehcü'l-Belağa ve Nehcü'l-Belağa'da gençlik konusunu işliyoruz. Gençlik insanın bir imtihan dönemidir. İmtihan için çalışmak gerekir. Bir sınav olduğu zaman öncesinde çalışırsınız. Bir gün, bir saat, 2 saat sınava girersiniz. Ama sınav o 2 saatlik bir sınav değil. Aslında o 2 saat bizim geleceğimizi belirliyor. Bir sınavda 4 yıllık bir üniversiteyi kazanmış oluyoruz veya kaybetmiş oluyoruz. Sınavlar 2 saat sürebilir. Bazen hayatımızdaki bazı olaylar çok kısa vadelidir. Bir anda gelir başımıza, o anda vereceğimiz karar o sınav saatinde geçirdiğimiz saat gibidir. O sınav saatinde 1 saat, 2 saat sınav saatinde vereceğimiz cevaplar bizim geleceğimizi yıllarca belki ömrümüzü tutabilir. Bir evlilik kararı bir anda bir tane evet demekle başlar ama bir ömür insanın hayatını etkileyen bir konudur. Onun için bütün olaylar böyle, siyasi olaylarda böyle, sıkıntılarda böyle, fakirlik böyle, zenginlik böyle, hepsi o sınav saati gibidir. O anda tavrımız ne ise o bizi bir ömür <clears throat> etkileyecektir. Gençlik dedik verimli bir toprağa benziyor. Verimlilik dönemidir, zekası keskindir, çabuk kavrayabilir, duygusaldır, olaylara tepkisini çok hızlı bir şekilde ortaya koyabilir. Bu tepki bazen sözlü olur, bazen isyanla olur, bazen ağlamakla olur, bazen susmakla olur, bazen kendi içine kapanmakla olur, bazen kendisini toplumdan kenara çekmekle olur. Bir şekilde genç tepki vermeyi seviyor. Ancak bu tepkisi tecrübesizlik ve yetersizlikten kaynaklandığı için hayatının gelecek bölümlerini de olumlu veya olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Onun için gençliğin bir milletin sermayesi olduğunu unutmamamız gerekir. Bir milletin değişim süreci olduğunu unutmamak gerekir. Gençlik değişim sürecidir. Bir toplumun kendisini yenilemesidir. Bir toplumun kendisini güncellemesidir. Bir toplum kendisini güncellemiyorsa, yenilenmiyorsa, değişmiyorsa o toplum zaman içerisinde yok olmaya mahkumdur. Onun için gençlik büyük bir sermayedir. Buraya kadar anlattığımız konuların özeti budur. Gençlik büyük bir sermayedir. Ancak bu sermayeyi çalmak isteyen birçok hırsızlar var. Yani nasıl ki üzerimizde değerli bir şey olduğu zaman onu korumak için özel bir özen gösteriyoruz. Otobüse bindiğimiz zaman, tramvaya bindiğimiz zaman, metroya bindiğimiz zaman birisi bunu çalmasın diye ona özen gösterdiğimiz gibi gençlik de böyle bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Madem gençlik büyük bir sermayedir, o zaman bu sermayeyi de çalmak isteyen birçok hırsız olabilecek toplum içerisinde, dünyada böyle bir durum söz konusu. Yazımızı takip ediyorsunuz, var hepinizde. Gençlikte karşılaşılan tehlikeler ve ahlaki sınavlar. Bu bölüm bugünkü üzerinde durmamız gereken konulardan birisidir. Gençlik dönemi insana büyük nimetler ve potansiyeller sunmakla birlikte aynı zamanda en fazla tehlikenin de bulunduğu bir dönemdir. Çünkü bu çağda insanın iç dünyasında arzular coşar, duygular yönlendirilmeyi bekler, düşünceler ise henüz yeteri kadar olgunlaşmamıştır. Yani bu üç konuyu gençlik dikkate alması gerekir. Arzuları vardır, bu arzular coşar. Bu evlilikte de böyledir, okulda da böyledir, toplumda da böyledir. Arzularını gerçekleştirme. Yani tek taraflı olarak olaya bakıyor. Ben bunu istiyorum ve bu olmalıdır şeklinde olaya bakar. Duygular yönlendirilmeyi bekler. Aslında bu yönlendirilmeyi beklerle daha önce ifade ettiğimiz ben merkezcilik arasında da bir savaş yaşar genç. Daha önce ne dedik? Dedik gençlik ben merkezcidir. Her şey benim etrafımda döner der. Ama burada da ne diyoruz? Duygular yönlendirilmeyi bekliyor. Yönlendirilmeyi fark edilmeden aslında bir genç yönlendirilmeyi bekliyor ama bunu kendisi de kabul etmiyor. Farkında olmadan böyle bir arzuyu taşımış oluyor. Bu ikisi aslında görünür itibariyle çelişkidir. Ama hani bizde bir atasözü var ya, istemem koy yan cebime hesabı. Yönlendirilmek istemiyorum. Ben merkezciyim, her şey benim, ben bilirim. Ama aynı zamanda böyle hafifçe kulağına bir şey fısıldadığın zaman onu da kabul edecek durumdadır. Ve o kabul ettiği şeyi de ben keşfettim, ben ürettim, ben düşündüm gibi algılar. Der ki bunu ben yaptım. Halbuki başka birisinden yönlendirilmiştir ama o yönlendirilmeyi de bir türlü itiraf etmez, kabul etmez, kendisi keşfetmiş gibi olur. Düşünceler ise henüz yeterince olgunlaşmamıştır. Böyle bir potansiyel her zaman tehlikeyle karşı karşıyadır. Bu yüzden gençlik hem yükselişin hem de çöküşün eşiğidir. Yani bir dağcı misali. Çok uzmansın, çok beceriklisin. Dün öylesine takıldım, bir TRT 1'de bir film vardı. Onu izledim. Dağcı birisi, bir genç, çok yetenekli, çok becerikli. Böyle kanyonlardan, işte dağ yarıklarından, taşlardan, kayalardan tırmanma yeteneğine sahip. Sonra bir gün bir kaza oluyor, bir taş düşüyor, bir yarıkta kolu şeyin içerisinde kalıyor, o taşla kayanın arasında kalıyor. Oradan filmin de adı 127 Saat diye bir şeydi. Oradan nasıl kurtulduğunu, sonunda kendi kolunu kopararak oradan kurtuluyor. Ne kadar kendini uzman zannedersen et, bir genç kendisini ne kadar potansiyeli yüksek görürse görsün, bilahare küçük bir tehlikenin karşısında hemen esir olabiliyor. Onun için hem yükselişin hem de çöküşün. Yükselişi çok hızlı olabilir, çöküşü de bir o kadar hızlı gerçekleşebilir. Hz. Ali gençlerin karşı karşıya oldukları ahlaki sınavlara dikkat çekerek şöyle buyurur. Genç hevesinin peşinde gider, arzusu onu çeker, aklı ise henüz kemale ermemiştir. Arzularının peşinde koşar ama o arzularını gerçekleştirmek için gereken faktörler nelerdir? Onların tamamını bir arada düşünme ve bir potada eritme gibi bir beceriye de henüz sahip değil. Onun için bu söz gençlerin en büyük tehlikesinin düşünmeden arzulara teslim olmak olduğunu gösterir. Düşünmeden arzularına teslim oluyor. Bir taraftan arzular bizi dürtüyor, bir taraftan da kendimizi yükseltmek, kendimizi geliştirmek istiyoruz. Ama bu yükselişte akıl devre dışı kalıyor. Niye devre dışı kalıyor? O filmdeki gencin de şeyi kendisinden o kadar emin ki, o kadar becerikli olduğunu düşünüyor ki bu basit tehlikenin gelebileceğini, gelse bile onu çok rahat bir şekilde aşabileceğini düşünüyor. Böyle olduğu zaman bu defa o aklının devre dışı kalmasıyla arzusuna teslim olmaya başlıyor. Arzusu neydi? O yükselişi gerçekleştirmek ve bunu başarabilmek. Böyle bir durumda insanın arzular diye bahsettiğimiz zaman gençliğin arzuları birçok konu var gençliğin arzularında. Birisi başarılı olmaktır.
Gençlik başarılı olmak istiyor. İstediği her şeyi elde etmek istiyor. İkincisi, gençliğin başarılı olmakla birlikte neşeli olmak istiyor. Yani konforum da bozulmasın istiyor. Ne olur olsun başarılı olmak istiyorum ama konforum da hiç bozulmasın. Üçüncüsü, eksik bir şey olmasın. İstediğim her şey gerçekleşmiş olsun. Çocuğumuz da böyle, gençlerimiz genelde böyledir. İstediği her şeyi elde etmek istiyor, eksik bir şeyi olmasın. Şimdi bütün bunları hem başarılı olmak istiyor, hem keyifli olmak istiyor, hem de eksik bir şeyi olsun istemiyor. Böyle bir durumda bunun karşılaşacağı sorunlar nelerdir? Sorunları nelerdir? Bunları bir gözden geçirmesi lazım. Tamam, başarılı olmak istiyorum ama bir 4 yıl üniversitede çalışmam gerekir. Örnek olarak neşeli olmak istiyor isem olayların karşısında nasıl bir tavır takınmam gerekir, ona bakmam lazım. Eksiğim bir şeyim olmasın diyor isem bunun tamamlanması noktasında neler yapmam gerekir, bunları da gözden geçirmek lazım. En büyük sorunlardan birisi gençliğin iç dünyasıdır. İç dünyası nedir? Fırtınalı bir iç dünyadır. Yani 5 dakika önce bir şeyi isterken 5 dakika sonra ondan tamamen vazgeçebiliyor. Bugün bir şeyi kendisine ideal olarak, hedef olarak belirliyor ama yarın ondan tamamen vazgeçebiliyor. Kendisi için belli bir program hazırlıyor. Bu program ertesi gün değişiyor. Bugün gidip örneğin bir şey alışveriş yapıyor, kendisine örneğin bir şal alıyor. Ertesi gün bunu ben beğenmedim diyebiliyor. Halbuki bugün onu çok beğenerek almıştı. Bu sorunlar gençliğin iç dünyasındaki fırtınanın da başında gelen şeylerden birisi. Evet, birinci maddemiz nefsani arzular ve şehvettir. Gençlik döneminde en güçlü dürtülerden birisi cinsel arzudur. Bu doğal eğilim kontrol altına alınmasa kişiyi hem ahlaki hem ruhsal çöküşe sürükleyebilir. Bu bir konudur ki temel içgüdüdür. İnsanlara sürekli, özellikle gençlik döneminde azgın bir yapıya sahiptir. Bunun kontrol altına alınması gerekir.
Bu da son paragrafa, son cümleye bakın. Bu sözler gençliğin kadrini koruma, kendini koruma disiplini kazanması gerektiğini vurgular. Yani bu arzularını dedik, başarılı olmaktır, neşeli olmaktır, eksik bir şey olmasın. Bunları dizayn edebilmek için kendisine bir disiplin oluşturması gerekir. Yani ikincisi duygusal aşırılıklardır. Bu duygusal aşırılıklar, hani iç dünyasındaki fırtına dedik ya, iç dünyasındaki fırtınanın birinci konusu arzuları, şehvetiydi. İkincisi duygusal aşırılıklardır. Gençler sevinçte coşkulu, sevindiği zaman gözü hiçbir şey görmüyor. Yani tabiri caizse çığlık atarak o anda sevincini tamamen yaşıyor. Üzüntüde kendisini yıkılmış, her şeyin sonudur artık. Her şey bitti. Çıkmaz sokağa girdi ve buradan artık çıkış yok. Onun için dikkat ederseniz intihar vakalarının büyük bir çoğunluğu gençlerdedir. Herhangi bir olumsuzlukla, bir eksikle karşılaştığı zaman, neşesini kaybedip üzüldüğü zaman umudunu kaybedir. Üzüntüde yıkılmış sayar kendisini. Yıkıldım, bittim. Fırtına böyledir zaten. Sevincinde ne kadar ileri aşamada bir sevinç yaşıyorsa, üzüntüde o kadar sıfır noktadadır. Yani insanı burada nötr noktasını bura belirlemiş olsak, şurayı sevinç olarak alın. Sevinci sıfır noktadan 100 dereceye, üzüntüyü de sıfır noktadan eksi 100 derece demiş olsak, sevinci de burada yaşamak istiyor, üzüntüyü de burada yaşamak istiyor. Yani orta halinde sevinci şurada yaşayayım, üzüntüyü şurada yaşayayım değil. Gençler genelde sevinci de zirvede yaşamak istiyor, üzüntüyü de sıfır noktasından da eksi 100 dereceye kadar inme meyli içerisindedir. Bunun için de o üzüntüye kapılmaları valideyni, velileri en fazla tabiri caizse endişelendiren konulardan birisidir. Çocuğu endişelendiği zaman, üzüldüğü zaman ne yapabilir, nasıl bir çılgınlık yapabilir endişesi sürekli valideyinde olan bir durumdur. Çünkü gençler bunu kontrol etmesini çok fazla bilmiyorlar. O fırtına içerisinde neler yapacaklarını çok fazla bilmiyorlar.
Demek ki burada üç tane konumuz vardı. Sevinçte coşkulu olmak, üzüntüde yıkılmış olmak, öfkede taşkın olabilirler. Öfkeleri de aynı şekilde. Bir şeye sinirlendikleri zaman her şeyi kırıp dökebilecek bir konuma geliyorlar. İçlerindeki o tabiri caizse volkanın bütün lavlarını boşaltmak istiyor. İçinde birikmiş ne kadar olumsuz cümle var onları söyleyebiliyor. Hani bazen diyoruz ya, pişman olacağın şeyler söyleme. Öfkelendiği zaman artık onu düşünmüyor. Bu sözü söyledim, yarın bu sözün altından kalkabilir miyim? Öfkesini olabildiğince tümüyle kusabiliyor. Bu kadınlarda da biraz daha fazladır. Ama gençlerde özellikle çok fazla. Öfke deliliğin bir türüdür. Sahibine pişmanlık getirir. İmam Ali'nin sözlerindendir. Öfke pişmanlık getirir. Yani hepimiz şunu bilmemiz lazım. Yer yer öfkeleniyoruz. Yani bu biraz olgunlukla alakalıdır. Yani sadece bir gencin değil, olgun insanlar her zaman hataları tolere edecek bir ruh yapısına sahipler. Bunu duymuşsunuz, hikayelerde duymuşsunuz. İşte geldi İmam Hasan'a olmaz hakaretler etti. İmam Hasan çok normal karşıladı. Hatta normal karşılamanın da ötesinde bir adam gönderdi peşine. Git bakalım bir sıkıntısı mı var, bir sorunu mu var, yiyeceği mi yok, yolda mı kalmış, bir yardıma mı ihtiyacı var? Sadece tolere etmekle kalmıyor, aksine biraz daha iyilikte bulunuyor. Yani bu kişinin olgunlaşmasıyla alakalıdır. Veya Malike Eşter işte bir pazardan geçerken birisi hakaret ediyor. Malik Eşter oradan ayrıldıktan sonra komşu dükkan gelip diyor, sen biliyor musun bu kimdir? Diyor kimdi tanımadım. Diyor Malik Eşter'dir. Yani tabiri caizse o dönemin Genelkurmay Başkanı. Adam bayağı bir korku içerisinde peşine düşüyor, koşuyor bunu yakalayıp özür dilemeye. Gidip bakıyor ki Malik Eşter mescitte oturmuş dua ediyor. Bekliyor özür dilemek için. Diyor hayır yani bir hataydı yaptım. Ben geldim burada senin için Allah'tan bağışlanma dilemeye.
Bu olgunlukla alakalıdır. Ne kadar tolere edebiliriz? Özellikle gençleri tolere etme noktasında tecrübesi olanlar biraz daha olgun davranıyor ama bu tolere etmek gençlerde biraz zayıftır. Yani genç öfkeye öfkeyle karşılık vermek istiyor. Öfkeyi öfkeyle bastırmak istiyor. Kanı kanla yumak istiyor. Bu da gençlikten kaynaklı bir şeydir. Olgunluk derecesi az oldukça öfkeye öfkeyle, sinire sinirle karşılık veriyor ama olgunlaştıkça onun aslında çok da önemsiz olduğunu düşünüyor. Bir yerde birisi dedikodu yapmış, benim hakkımda şöyle bir şey demiş. Gidiyor, sen niye bunu benim hakkımda dedin, niye böyle konuştun? Takip ediyor olayı. Abi ki duydum, bitti, unut gitsin. O anda unutmuş olsa bu, demişse demiştir, Allah bağışlasın. O, bir müçtehide adam birisi bir mektup yazdı. Artık ne istemiştiyse olmamıştı. Olur ya şimdi bazen bizim de başımıza geliyor. Birisi gelip bir şey istiyor, diyorsun yok olmaz bu. Ondan sonra artık ondan daha kötü insan yok. Sağda solda oturur, her türlü hakareti eder. Müçtehide yazmıştı ki son mektubun sonunu şöyle bitirmiş. Sen bir köpekten farkın yok. Müçtehit de cevabında şöyle bir şey yazdı. Yani tamam köpek diyorsun da köpek de Allah'ın bir mahlukudur. Köpekte kuyruk var, bende yok. Köpekte şu var, bende yok. Köpekte bu var, bende yok. Onun için benzetmede galiba bir hata yapmışsın. Adam bunun üzerine o mülayim, o tabiri caizse tolere eden düşünceyi, mulatifeti gördüğü zaman pişman oluyor. Tolere etmek evet tecrübeyle biraz alakalıdır, olgunlukla biraz alakalıdır ve şunu bilmekle de alakalıdır. Yani gençtir, öfkelenir, bağırır, çağırır veya cahildir, öfkelenir, bağırır, çağırır. Ben ona şey olmamam gerekir. Hani bir Nasrettin Hoca için galiba bu fıkrayı anlatırlar. Diyor uzaktan geliyordu, adamla karşılaştı. Adam dedi, gülerek dedi ki ya ben de uzaktan böyle bakınca zannettim bir eşek geliyor. Sonra baktım sensin. Nasrettin Hoca dedi, ben de uzaktan bakınca zannettim ki bir insan geliyor. Zannettim ki bir insan geliyor. Yani değilmişsin sen. Bazen böyle durumlar söz konusu olabilir. İnsan kendi kafasındakini farklı bir şekilde yorumlayabilir. Evet, bu sözler gençliğin kendini koruma disiplini kazanması gerektiğini vurguluyor. Yani öfkesine, yani arzularına, yani duygularına bir şekilde bir laboratuvar gibi bakıp onu mercek altına alıp pişman olmayacak şekilde hareket etmesi. Tecrübe böyle kazanılır. Hayatta başarılı olmak istiyorsak disiplin gereklidir. Bütün duygularımızı, arzularımızı, iç dünyamızda kopan fırtınaları o merceğin altına almamız gerekir. Neşeli olmak istiyorsak yine aynı şekilde neşemizi kaçıracak ufak tefek basit şeylerin etkisinde kalmayalım. Eksik bir şeyimiz olsun istemiyoruz. O zaman bize lazım olan şey nedir? Onu bilmemiz lazım. Bazen lazım olmayan şeyleri de hani bir son olarak sosyal medyada kesin denk gelmişsiniz. Adam içeri, kadın içeri giriyor. Örneğin kocasına veya annesine, anne ben bu işte şalı beğendim mesela deyince annesi yüzlerce şal atıyor üzerine. Yani bunları kullandın mı ki bunu da beğendin? Bazen çok şey istiyoruz aslında, bize de lazım değil onlar. Onun için neye ihtiyacımız var onu belirlediğimiz zaman göreceğiz ki eksik bir şeyimiz de kalmamış. Evet, devamını inşallah ikinci bölümde devam edelim.